Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde render nasıl alınır, bu konuya değineceğim. Render almamız için ufak bir örnek yapacağız. Önceden indirmiş olduğum yol animasyon videomuzu bu şekilde project kısmından çekerek layer kısmına sürükleyip atıyoruz. Ve bu yol animasyonumuzun yanlarındaki yeşil alanın kaybolması için efekt kısmına geliyoruz. Buradan Keying'i seçiyoruz. Buradan ise Keylight'a tıklıyoruz. Burada Screen Color'ın hemen yanındaki kalem işaretine tıklayarak yeşil alanımıza tıklıyoruz. Ve yeşil alanımız artık kaybolmuş durumdadır. Şimdi ise yol boyunca hareket eden bir araç olması için önceden indirmiş olduğum araç resmimizi bu şekilde project kısmından sürükleyerek layer kısmımıza atıyoruz. Bu resmimizin yol animasyonu videomuzun üzerinde olması gerekiyor. Bunun için böyle sürükleyip üst kısmına atıyoruz. Bu şekilde aracımızın boyutuyla ayarlamalar yapabiliriz. Space tuşuna basarak oynattık. Arka planda herhangi bir resim olması için önceden indirmiş olduğum dağ resmini bu şekilde project kısmından sürükleyerek layer kısmımıza atıyoruz. Ve bu şekilde gelmiş bulunmaktadır. Böyle ayarlamalar yapabiliriz resmimizle. Arabamızın yerini dilediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Bu şekilde buraya koyup Space tuşuna basarak ön izlemesini izliyoruz. Şimdi ise render alma işlemine geçelim. Render alma işlemine geçmeden önce ayar yapmamız gereken bazı ayarlar var. İlk olarak şu alandaki ayarın full olarak kalması lazım. Full olarak kalması gerekiyor. Bir diğer husus ise projemizin nereye kadar olacağını belirtmektir. Bu projemiz 20 saniyelik. Diyelim siz 10 saniyeye kadar render almak istiyorsunuz. 10. saniyeye gelip buradan N tuşuna basarak Videomuzu 10. saniyeye kadar kesmiş oluyoruz. Eğer başlangıç saniyesinin de 0 değil ikinci saniye olmasını istiyorsanız ikinci saniyeye gelip B tuşuna basıyoruz. Ve bu şekilde başlangıç noktamız da burası oldu. Ve Space tuşuna basarak oynatabiliriz. Şimdi ise render nasıl alınır onu gösterelim. Buradan File'a tıklıyoruz. File'dan bu şekilde aşağı gelerek Export'a tıklıyoruz. Export'un hemen yanındaki Add to Render Queue'ya tıklıyoruz. Ve aşağıda gördüğünüz gibi aşağıda yeni bir alan açıldı. Burada Best Settings ve Lossless ayarlarını yapabiliriz. Best Settings'e tıklıyoruz. Burada yapmamız gereken pek bir ayar olmadığı için direkt OK deyip geçiyoruz bu kısmı. Lossless kısmına geliyoruz. Bizim için önemli olan kısım burasıdır. Bizim video formatımızı belirlediğimiz kısım da bu kısımdır. Buraya tıklıyoruz. Burada format AVI. Buraya tıklayıp burayı QuickTime yapıyoruz. Ve buradan diğer yapacağımız ayar ise Format Options'a tıklayıp Video Codec kısmını buradan bu oka tıklayarak Video Codec kısmını Animation olarak ayarlıyoruz. Zaten seçilmiş. Bunları da yaptıktan sonra OK diyoruz. Ve en son olarak buradaki linke tıklamamız gerekiyor. Bu linke tıklayarak videomuzun nereye yüklemek istediğimizi seçiyoruz. Ve burada videomuza istediğimiz ismi verebiliriz. Ve yerini ve adını belirledikten sonra kaydete tıklıyoruz. Ve en son olarak şu sağ köşede render işaretimiz gelmiş bulunmaktadır. En son bu render'a tıklayarak render alma işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Videonuzun uzunluğuna ya da kısalığına göre bu süre uzayabilir ya da kısalabilir.